Zor bir dönemden geçiyorsun, biliyorum. Bazen sabahı beklemek zor geliyor, bazen de gece uzadıkça kalbin ağırlaşıyor. Şunu net söyleyeyim. Bu karanlığın içinde elini uzatacağın iki cümle var. Öyle motivasyon sözü değil. Kur'an'da ve sahih rivayetlerde izi olan, gerçekten kapı açan iki dua. Birini Yunus peygamber denizin karanlığında söyledi. Diğerini mazlumlar haksızlığın tam ortasında nefes diye dillendirdi. Ve bu iki duanın arkasında açık bir vaat var. Mü'min suresi 60 ayette Rabbimiz bana dua edin size cevap vereyim diyor. Neml suresi 62 ayette soruyu gönlünün tam ortasına bırakıyor. Dara düşenin duasına kim karşılık verir? Cevap belli. Biz sadece kapıyı çalacağız. Bak, usul şöyle değil. Bir kere söyleyeyim hemen olsun. Dua pazarlık değil, yön değiştirmek. İçerideki yükü sahibine teslim etmek. Ve yönü düzelten iki anahtar şunlar. Birinci dua, La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. Bu Yunus peygamberin duası. Enbiya suresi 87 ayette geçer. Üç adımı var ama hepsi tek nefeste. La ilahe illa ente. Yani çözüm bende, onlarda, parada değil, sen de. Subhaneke, sen noksansızsın. Benim göremediğim bir hikmet var. İnni kuntu mine zalimin, hata bende. Kaçtım, acele ettim, yanıldım, itiraf edeyim. Hepimiz neden ben diye soruyoruz. Ama bu dua neden ben yerine nereye döneyim diye soruyor. Cevabı da veriyor. Dönüş Rabbinedir. Bakara 256 ayette sabredenlerin dili budur. Biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. İşte bu dönüşü kalbine indirmenin en kısa cümlesi Yunus'un duası. Nasıl söyleyeceksin? Abartı yok. Gösteriş yok. Sessiz bir köşe bul, nefesini toparla. Bu cümleyi yavaş yavaş oku. Sayı takıntın olmasın. Kalbin ritmini dinle. 7 olur, 33 olur, 100 olur. Mesele sayı değil, yön. Ve mümkünse bir an secdeye var. Müslim'de geçen rivayette kul Rabbine secdede en yakındır denir. Yakınlık arıyorsun ya, işte orada. Sonra küçük bir düzeltme ekle hayatına. Yunus'un duası sadece cümle değil, istikamettir. Ertelediğin namaz, Gönlünü daralttığın bir söz, sürdürdüğün bir israf, bugün bundan dönüyorum de. Çünkü Bakara 253 ayette yol haritası açık, sabır ve namazla yardım isteyin. Sabır niyetini korur, namaz adımını korur. Duanın zemini sağlamlaşır. İkinci dua, Hasbiyallahu ve ni'mel vekil ve Allahümme inni mağlubun fantasir. Bunu iki damar gibi düşün. Birincisi Ali İmran 373 ayette müminlerin dili. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. İkincisi Kamer 54:10 ayette Nuh peygamberin nefesi, Rabbim ben yenik düştüm, yardım et. Haksızlığa uğradın mı? İftira mı? Güç dengesizliği mi? İşte bu iki cümle öfkeni ateşe atmaz. Onurunu emanet eder. Beni intikama sürükleme, adaletini göster. Buhari'de geçen hadiste uyarı nettir. Mazlumun duasından sakının, onunla Allah arasında perde yoktur. Yani bu nefes boşluğa gitmiyor, doğrudan çıkış kapısına vuruyor. Peki neye dikkat edeceksin? Önce dürüst olacağız. Benim de birinin hakkı bende kaldı mı? Eğer kaldıysa helal et diye mesaj atmak bile duanın önünü açar. Kırdığın bir kalp mi var? Özür. Geciken borç mu var? Az da olsa ödeme niyeti. Çünkü dua temiz zemine iner. Tortuyu sen temizlersin, rahmeti o indirir. Bu cümleleri nasıl okuyalım? Gündüz kalabalıkta için için, gece sessizlikte yüksek sesli ezanla kâmet arası, seher, yağmur inerken, iftara yakın, bunların hepsi kabul saatleridir. Ama kendini bunlarla sınırlama. Mazlumun nefesi zamanı yırtar. Özellikle secde anında söyle. Allahümme inni mağlubun fantasir. Bak göğsündeki düğüm nasıl gevşiyor. Şimdi diyeceksin ki defalarca yaptım olmadı. Kabul. Hepimiz böyle hissettik. Ama şunu unutma. Cevap sadece olay a gelmez. Önce kalp e iner. Zümer 39-53. Ayetin tesellisi budur. De ki, ey nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Yani bazen olay değişmeden içeride umut dirilir. O umut dirildi mi taş yerinden oynar. Bir şey daha. Dua, intikam cümlesi değil, emniyet cümlesi. Onu mahvet değil, Hakkı ortaya çıkar. Beni taşkınlıktan koru, helal bir çıkış ver. Çünkü dualar şifa taşır. Sen onu zehire çevirmeyesin. Günlük hayata indirelim konuşur gibi. Sabah işe gidiyorsun. Kalbinde bir ağırlık. La ilahe illa ente de. İçinden 3-4 kez kısa nefeslerle toplantıda haksız bir söz yedin. Dilin yandı. Hasbiyallahu ve nimel vekil de. Asansörde aynaya bakarken bir kez daha akşam eve girdin. Kapının eşiğinde Fatiha. Bu eşiğe koyduğun emniyettir. Uykun kaçtı. Düşünceler üstüne geldi. Felak ve Nas. Zihnin kapılarını kapat. Kalbin penceresini aç. Sonra bir bardak su. Bismillah de. Bir yudum al. Kalanına Fatiha üfle. Bu taşınsın demektir. Bakara 286. Ayet sana moral versin. Kullarım beni sorarsa ben onlara yakınım. Dua edince ona cevap veririm. Yakınlık kuralı budur. Sen fısıldarsın, o duyar. Bu arada bir yanlış kanaati de bırakalım. Dua ettim, hiçbir şey değişmedi. Değişen sende başlamadıysa dışarıda sabit kalır. Ama içeride yönün düzeldiyse dışarıda geciken şey bile senin hayrına gecikir. Çünkü Bakara 2-216 ayette hatırlatılır. Hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olabilir. Bu yüzden neden ben sorusu azalır, ben ne yapayım sorusu çoğalır. Bak bir örnek vereyim. Hayatın içinden hakkı yenmiş bir baba düşün. Sessiz kalmış, bir şey dememiş. Ama her sabah işe giderken arabanın kontağında şu cümleyi fısıldıyor. Hasbiyallahu ve nimel vekil. Akşam dönerken secdede bir iki nefes. Allahümme inni mağlubun fantasir. Bir de küçük bir iyilik ekliyor. Market fişinin üstüne bir ekmek askıda. Haftalar geçiyor, dava sonuçlanıyor. Tesadüf diyebilirsin. O ise şöyle diyor. Ben vekalet verdim, içim rahatladı. Sonuç neyse orada hayır, hayır değilse orada imtihan ve imtihan da, hayır da ikisi de kalbe şifa oldu. Bir anne düşün, kaygı, uykusuzluk, bitmeyen raporlar, mutfakta loş ışık, tezgahta çay, 3 kez la ilahe illa ente, ardından bir Zümer 39-53'ün hatırlattığı umut, ümitsiz olma. Sonra çaydan bir yudum ve elhamdülillah, değişen dünya değil ama dünyayı taşıyan kalp. Ertesi sabah aynı sorunlar geldiğinde artık kalbinin elinde iki cümle var.
Bu kez ezilmiyorsun. Şunu da ekleyeyim. Duanın önünü açan 3 sade alışkanlık var. Konuşur gibi söyleyeyim. 1. Helalleşme. İçeride düğüm bırakma. Kusura bakma demek bazen 100 secdeden hızlı kapı açar. 2. Sadaka. Az ya da çok değil. Hemen darlıkta verilen kaderin pasını söker. 3. Temiz dil. Gıybet ve şikayet duanın üstüne kum serper. Şükür duanın üstüne güneş doğurur. Bunlar ritüel değil, duanın iniş alanını temizlemek. Şimdi toparlayalım. Ama özet gibi değil, hayat gibi. Kötü zamanlarda dilinin ucuna iki cümle yerleştir. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minezalimin. Enbiya 21-87 ayetteki dua içini temizler, yönünü düzeltir. Hasbiyallahu ve nimel vekil ve Allahümme inni mağlubun fantasir. Ali İmran 373 ve Kamer 54-10 ayetlerin öğrettiği nefes, haksızlığı adalete taşır, kalbini korur. Bunları söylerken aklında şu cümle dolaşsın. Neml 27-62 ayet bize soruyor. Dara düşenin duasına kim cevap verir? Soru sorulmuşsa cevap zaten yolda. Ve Mümin 40-60 ayetin vaadi duruyor. Bana dua edin, size cevap vereyim. Bizim işimiz kapıyı çalmak ve kapıda kalmak. Kapı açık. Sen söyle, Allah duyar. Sen teslim ol, Allah yol açar. Bugün bir amin, yarın Allah'ın izniyle bir elhamdülillah.